Uzun bir aradan sonra selamlar dostlarım, ben tr Genci. Bugün sizlerle beraber sapık pedofili bir evladını konuşacağız. Uzun bir aradan sonra böyle sert bir giriş yapmak istemiyordum ama bu şahsın yaptığı şeyler gerçekten çok kanıma dokundu. Hani bu videoyu falan da çekmeyi düşünmüyordum. Tamamen artık tınk etti, anladın mı? Damarıma bastı yani yaptığı şeyler. Pedofili pezevenk, 24 yaşında 15 yaşında kızla sevgili olmak nedir? Hepsini konuşacağız. 2025 sonuna kadar 100.000 abone hedefimde bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gitmezse diğer videolara bakabilirsiniz. Bu HYRA denen eleman bir Brawl Stars YouTuber mıdır nedir? Aynen, YouTuber'ı diyebiliriz. Ve bayağı popüler bir YouTuber yani. 1 milyon 700 bin abonesi falan var aşağı yukarı. Bu lavuk çocukları kullanarak hem manipüle ederek hem de kitle yönlendirme açısından mesela. Bunların tüm mevzusu oyunda birinci olmak, tamam mı? Amına koyayım, 24 yaşına gelmişsin, kafaya bak. İlerleyen dakikalarda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu yaşa gelmişsin hala böyle bu işlerle kin tutuyorsun. Ben birinci olacağım, ben şey yapacağım falan. Bunun en iyi rakibi 15 yaşında, tamam mı? Bu kadar kâlı bu. Bir o birinci oluyor, bir bu birinci oluyor. Hadi buraya kadar okey. 24 yaşındasın. Biraz olgun davranman gerekiyor değil mi? Yaşının böyle verdiği bir büyüklükle. Bu ucube 15 yaşında davranmaya devam ediyor. Hatta keşke 15 yaşında davransa. Çoğu 15 yaşında tanıdığım insandan daha çocuk davranıyor. Çünkü kitlesi çocuk ve onlara hitap ede ede yüksek ihtimalle çocuk oldu. Belki de hiç büyümedi. Psikolojik bir sıkıntısı var yani, anladın mı? Normal bir insan değil bu. Bu sapık adı 15 yaşında çocuklara video çekmekle kalmıyor. Sevgililerini de o yaştan seçiyor. Çünkü bu kafasını rengine kendi yaşından kimse yine takıp adam yerine koymuyor. Bu da gidip 15 yaşında 16 yaşındaki kızları ayartıp yapıyor. Çünkü kendi yaşındaki kızlar bunu takmaz. Ya da düşünmeyi bilmiyor. Hala çocuk çocuk takılıyor yani. Bu da gidip küçük yaştaki çocuklarla sevgili oluyor. Ben 22 yaşında 15-16 yaşında çocukla sevgili olmak ne demek oğlum? Bu nasıl bir sapıklık? Senin zihniyetini sen nasıl bir şeysin ya? WhatsApp mesajlarında da belli zaten. Bu ondan daha çocuk. Allah çarpsın kız bundan daha olgun bak. Yemin ederim. Koyuyorum WhatsApp mesajlarını ekrana, attığı mesajlara, koyduğu emojilere bak, kafayı yersin kanka. Sen askere gidip gelmiş olman lazım senin ya. Neden bunun bu kadar hırsı var? Çünkü bunun bu zekayla inşaata usta bile yapmazlar. Kürek bile yapmazlar amına koyayım. O yüzden tek gelir kapısı bu ömründe. Bu da bunun farkında yüksek ihtimalle. Ben buna bir şey demiyorum. Eyvallah, kullanabilirsin. Tamam, para geliyordur. Halledebilirsin. İçinden geçiyor zaten paranın. Çünkü bunu ya annesinin telefonunu alıp izleyenler ya da akşama kadar iPad başında salyası akan çocuklar izliyor. Kanıma dokunan şey, 15 yaşında bir kızla sevgili oluyorsun. Sonra gidip onu 16 yaşında bir kızla aldatıyorsun falan. Kızlar da burada geri zekalı. Onlar da, ben geri zekalıya geri zekalı derim. Hiç çekinmem yani. Kızlar da ayrı bir aptal amına koyayım. Senin neyine 22 yaşında bir sevgili olmak? Sırf işte aa, çok abonesi var, popüler, ananı sikeyim abi. Ergen orospu evlatları. Bunun adını dövme yapanlar mı dersin? Ne bileyim, millet kafayı yemiş amına koyayım. Bana mı anormal geliyor? Ben mi dağılıyım? Salak salak hareketler, garip garip tripteler. Millet bunu yenince anasına bacısına sövüyormuş Discord'dan, tehdit ediyormuş ölümle. 15 yaşındaki Sevgilisine falan sövüyormuş milletin. Ne bileyim nasıl insan oğlum var ya, realde yakalayacaksın bunu. <laughs> Gerisinin pek bir önemi yok. Nasıl bir hayal dünyasında yaşıyor? Ucube amına koyayım. Sapık. Pedofili. Bazı kızlarda da şu kafa var. Abi erkekler de geç olgunlaşıyor ya. Ondan ben 24 yaşında biriyle sevgili oldum. Amını siktiğimin oğlu. 10 yıl geriden gelmiyorlar ya. Bilimsel olarak 3 yıl. Tamam mı? 3 yaş, arada 3 yaş olsa kimse bunu garipsemez. Okeydir 3 yaş yani. Evrensel olarak da bence benim kafa yapımda en azından. Ama gidip 24 yaşında 15 yaşında biriyle de sevgili olmazsın. Umarım demek istediğimi net bir şekilde aktarabilmişimdir. Dostlarım şu sıralar bayağı yoğunum. O yüzden video gelmiyor. Zaten kötü bir dönemden geçtim. Yavaş yavaş toparlamaya çalışacağım hem kendimi hem kanalımı. Diğer işlerim olsun, YouTube işleri olsun yavaş yavaş dönüyorum. Ben video atmadığım süreçte hala videolarım izlendi. Hala abone kazandım. Herkese destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hani bu kötü günümde bile böyle YouTube'a girince böyle yenileyince sayfayı izlenmelerin arttığını görmek gerçekten güzel bir motivasyon kaynağı. Tutunacak bir dal oldu bana yani. Umarım başarılarımızın devamını diliyoruz. Bu ucube gibi çöplüklerin arasında parıldayan bir elmas olmak benim için bir şereftir, onurdur. Karakter meselesidir yani. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.